Merhaba arkadaşlar, this is the Shadow. Bugün Granny'e bir nokta bir sürü hayatı bize Granny. Örümceği ne diyelim, hayvanını, hayvanını öldüreceğiz. Diğer oyuna diğer başlıyoruz. Hayvanını öldüreceğiz bizim Granny'nin arkadaşlar. Onu da size söyleyelim. Hayvanını öldüreceğiz bizim psikopatın. Hemen. Abab. Tamam abi, hemen kalkalım abi. Hemen silah yapıp şeyi bulmama. Benzinle silah ile yapacağım onu, onu arkadaşlar. Silah ile benzin. Easy modda oynamamıza rağmen bunlar normal. Şurada bir silah parçası olacak efendim. Al. Şöyle sen yolunu hemen sen gel oğlum. Tokat vurdu. Tokat vurdu, ne yapak abi?
I see you.
Küçük makas şimdi gerek yok. Bunu alabilirim.
You want to play hide and seek?
Hemen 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 geliyor. Vallahi geliyor. Bulmaz psikopat. Buraya şimdi gelsin.
Abi gelsin olur. Şurada bir işimiz var zaten. Ha, izleme Granny'yi aldı boyayı. Benzini bulmam lazım. Benzin nereden çıkacak? Benzin de bir yerden çıkar işte. Bir parça. Şunu alabilirim. İkinci parçayı da koyacağım. Bir tokat yedik Granny'den. <clears throat> Tamam arkadaşlar, hemen çıkalım. Abi kim uyuyor kafana? Tamam abi ben. Tamam abi ben. Zaten dayak yedik. Hemen Granny buraya koşar.
Geldi bizim Granny. Gitti abi hele bizim Granny. Granny. Bu işte Granny var dedik. Oldu işte. Kapan attı. Ne şu an? Tamam abi, hı tabii. Şimdi bizi Granny buraya koşsun abi. Granny vuralım. Tamam doldur. Tamam öldü öldü öldü. Tamam abi hemen şuradan. Silah yaptık zaten. Granny iki dakika otuz saniye. Hemen örümcek anahtarında benzin mi? Benzin nerede? Benzin benzin benzin. Benzin şurada bir de. Burada. Anne tutuyor de öyle bir yer kapısı yapmışlar. Gelemez zaten. Ya.
Tabii örümceğin anahtarı. Onu burada unutmayalım hemen. Evet arkadaşlar, size tekrar söyleyeyim. Beni Instagram'dan Emrecan Dabanlı yazarak yazabilirsiniz. Zaten orada hakkındaki bilgiler oraya yazdı zaten. Instagram olsun, Face, Discord'dan oradan bana ulaşabilirsiniz zaten. Her oyunlarda söylüyorum. Bir de videoyu beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olun arkadaşlar. Yani abone olursa kanalımız o kadar iyi eğlence destek olur. Hemen bu nasıl lan ya? Bak abi. Tamam tamam, o orada kalsın. Çok yere kondu. Şimdi heyecana yaşayın. Eğer ölmezse şakkan bile vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Onu da şuradan bir söyleyelim. Şakkan bile vurmaya çalışacağız. Kapıyı kapat. Tamam arkadaşlar, hemen. Kızım olmaz gibi değil. Ama çok yere düştü ha. Helal be. Hemen arkadaşlar Granny'i vuruyoruz. Sonra da anı izliyoruz. Bu çok istediğiniz hep Granny korku videosu çekiyorum arkadaşlar. Yine Granny vursak ne var ki? Buradan Granny vuramaz mıyız? Vuramadım. Çünkü Granny bana doğru geliyor. Abi oradan vuramadık Granny'i. Doldur. Kör ya, kör ya. Ya abi anladık ama böyle kör insan olunur mu? Bak. Gerek çekilek bak. Öldü mü ne bileyim ama. Ölmedi abi. Bu silahla öldürek o zaman. Abi niye olmadı, ben anlamadım onu. Şok oldum. Benzinle ölmedi. Anladık abi. Benzinle vurmaya çalıştık ama olmadı. Bir de şakkan ile vurmaya mı çalışalım bir de? Hayır bir şey olmadı ya. Şakkan bile vuracağız. Başka çare yok. Bu da merhaba, ben nereye gidiyorum? Ben bu mermi. Önce dur yemeğine de koyalım bizim örümceğin. Hayırdır Granny? Nasıl duydun geldin buraya? Bize de bir açıklama yapar.
Abi bir şey yapma. Bu da da mı zor ya? Eti bulmam lazım. Et şeyde çıkıyordu. En aşağıda. En aşağıda çıkması şart aslında. Onu bize buradan bir söyleyelim. Evet, aşağıdan çıkacak yine. Hiç beklemiyorum ama sizin için çekiyorum. Başa ne yapabilirim arkadaş? O nasıl olabilir? Ben ahiret kafa kalmadı. Ödüm patladı abi. Harbi öldü zannettik ama ölmemiş. Bu da bizim Granny'in annesi olmalı. Bunu da oyununu oynamıştık Slendrina arkadaşlar. Et orada. Baba bir dayak da yersek ve bitti. Öyle ama şeyle ölmedi. Abi şaka mısın sen? Ne öyle? Burada arkadaşlar Granny Boulder katında spamlanıyor. Ben eti de almaya gidiyorum. Hemen abi. Granny herhalde canlanmıştır. Granny tekrar bir vuracağım. Olmadı. Vallahi olmadı. Ölmesi lazım. Ölmezse bu sefer de bu silahını da götüreceğim arkadaşlar oraya. Ölmezse haydi haydi bu silahıyla ölür. Bu silahını da götüreceğim çünkü. Hemen arkadaşlar, hemen hemen. Abi şöyle bir şey yapacağım. Nasıl geldi donacak şimdi. Şşş. <laughs> Granny parça parça oldu. Et neredeydi ya?
Silah almaya gideceğim. Ondan sonra şey olacak. Örümceği vurabileceğim. Hemen abi, hemen E T almaya gittim. Hemen arkadaşlar buradan. Bu ihtimal o yaptığım size gider zaten. Bu araba garajı da spamlanıyor bildiğin gibi. Oralara, bu yerlerden spamlanamıyor. Araba garajda da spamlanabiliyor bildiğin gibi arkadaşlar. Şunlar ne yapacağım? Hı. Onlar böyle biraz sakın mı? Şükür. Örümceğini öldürdüm. Ulan ama Granny buraya geliyor yani. Ne oldu abi? Daha Granny özür dilerim, tamam. <laughs> Granny'nin örümceğini vurdum. <laughs> Granny'nin örümceğini. Demek ki şapkamla benzinle vurduk, olmadı. Füzden silahıyla vurduk, olmadı. Dondurucu silahıyla vurduk, olmadı. Tüfekle oldu. Örümceğini öldü. Abi şaka mısın? Neyse bir bölümden sonra buraya izlediyse benim çıkırsan sevindim. Daha bölüme görüşmek üzere. Her zaman gibi sıfır arkadaşlar. Aa. Granny en az gelmese iyi olur.